Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, yeni bir konuya geldik. Hac bölümünü bitirdik. Ondan sonra oruç bölümünü bitirdik. Zekat bölümünü bitirdik. Şimdi ise artık yeni bir konu olan alışveriş konusuna geldik. Alışveriş ve bunun gibi diğer muamelat türleri, diğer insani ilişkiler konularını işleyeceğiz. Yani hem bu insani ilişkiler ortaklık olabilir, nikah olabilir vesaire. Yani insanların birbiriyle ilişkili buldukları davalar, birbiriyle ilişkilendikleri ve hukuksal olan davranışları geçeceğiz. Tabii kitabın başlığı aslında ilk alışveriştir. Çünkü hani insanın en fazla ilişkide olduğu bölüm alışveriş olduğu için hani kitap başlığını bundan almış. Kitabul Buyu'i alışveriş bölümüne geldik. Aslında bey' satmak demektir. Yani bi'tu mesela sattım, ba'a sattı demektir. Ancak hani her ne kadar satma anlamındaysa burada kasıt alışveriştir. Yani satmak ve almaktır. Yani genel olarak mesela başlık olarak kullanıldığında alışveriş anlamında geliyor. Ve gayriya ve bunun dışında, yani bey'in dışında minel muamelati insani hukuksal davranışlar. Yani dedik ya mesela bu ortaklık olabilir, evlilik olabilir, miras olabilir, mesela ne bileyim cihat olabilir ve bunun dışındaki konulara geldik. Şimdi direkt zaten şeye geçiyor. Diyor ki üç çeşit alım satım vardır. El buyu'u selâsetu eşya. Bey' üç kısma ayrılır. Alışveriş üç kısma ayrılır. Bunlardan birincisi bey'u aynin müşahedeti. Bey'u aynin, bey'u satmak, aynin bir cismi. Bir cismi satıyorsun ve o cisim müşahedetin, göz önündedir. Yani görüyorsun, fecaizun, o zaman bu bey' caizdir. Yani mesela diyelim ki elektronikçiye gittin ve bir bilgisayar alacaksın. Bilgisayar gözünün önünde zaten. Veya bir tıraş makinesi alacaksın, gözünün önünde. Veya mesela manava gittin, domates alacaksın. Domateslerin kendisini görüyorsun zaten. Bu tür alışveriş caizdir. Zaten alışveriş denilince de ilk akla gelen şey budur. Bu caizdir, bu dürüst bir alışveriş şeklidir. Bir de bu birinci kısım. Ve bey'u şeyin ve bey'u şeyin. Bey'u satıyorsun şeyin öyle bir şey ki mevsufin sıfatlanmış, özellikleri belirtilmiş, fi zimmeti kişinin kendisinin olan, kendi zimmetinde olan ve özellikleri belirtilen bir şeyi satıyorsun. Ama bu şey yani senin yanında, onun yanında değil. Yani alışverişe gidiyorsun mesela, adamla karşılaşıyorsun. Adam sana diyor ki benim işte Şöyle bir öküzüm var, ben satmak istiyorum. Senin öküzün nasıl bir öküzdür? İşte şöyledir, böyledir, şöyle özellikleri vardır falan filan. Adam anlatıyor özelliklerini. İşte ama sen görmemişsin. Fiyat da koyuyor. İşte bu bey' de vardır. Bu bey' çeşidine de zaten onun şeyi de bunun özel bir konusu da vardır. Bu bey' çeşidi de caizdir. Fecaizün caizdir. Ha, bunu şimdi zaten biraz daha açıklayacağız. Mesela şimdi günümüzde hani internet üzeri alışveriş vardır. Yani mesela internet üzerinden sitelere girersiniz. İşte mesela sitede ne satıyordur? Bir telefon satıyor. Diyor ki işte bu telefon orada hani satılan şeyin özellikleri var. Hani fotoğrafları da var. Kutusuyla beraber, ekran görüntüsüyle beraber. Bir de altında özellikleri yazar. İşte bu telefon şu markadır. Şu kadar RAM'a sahiptir. İşte kamerası şöyledir. İşte bataryası şudur. İşte şarj soketi şöyledir falan. İşte sesi şu kadar desibeldir diye 4.5G, 5G uyumlu mu değil mi diye mesela özellikleri vardır. Ancak sen o telefonu görmemişsin. O telefon senin yanında değil. Sadece orada fotoğrafı var ve orada mesela özellikleri yazılıyor. Ve mesela araba alacaksın. Siteye giriyorsun. İşte şu araba şu modeldir. Şu, şu yılında piyasaya çıkmıştır. İşte vizesi yapılmıştır. İşte kaskosu var, sigortası var. Önceden kaza yapmış mı, yapmamış mı, sıfır mı, ikinci el mi? Bu tür özelliklerin hepsi yazılı. Sen ne yapıyorsun mesela? O şeye parasını ödüyorsun. Yani o para ödeniyor bir şekilde. Daha sonra mal sana geliyor ya. İşte bu çeşit alışveriş. Bu da bu caizdir. Ama bu caiz olma şartları bakın. Bey'u şeyin mevsufin özellikleri belirtilmiş bir şeyi ama fizimmeti eğer kişinin sorumluluğundaysa, yani satan kişinin kendi zimmetinde, kendi sorumluluğundadır. Yani kendisininse başkasının malını gelip orada vekil olmadan satamaz. Yani mesela diyelim dışarıda adam diyor benim bir öküz var sana satıyorum ama onun değil başkasının malını satıyorsa böyle olmaz. Kişinin kendi zimmetinde olacak, kendi sorumluluğunda olacak. Bu şekilde olursa caizdir. Bir de bir şartımız daha var. İza vucidetis sıfetu. Bak eğer sıfatlar, özellikler vucidet bulunursa ala ma vusife bihi. Özellikleri belirtildiği şekilde. Yani adam sana demiş ya şu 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 özelliklerdedir. Mal senin eline geldi. Sen adamın parasını ödedin. Mal sana geldi. Sen özelliklerine bakıyorsun. Ha, eğer özellikleri doğru çıkarsa, yani sana anlattığı şey çıkarsa o mal, o zaman caizdir. Yoksa adam sana anlatıyor, geliyor mesela 5 GB RAM'lik telefon sana satıyor. Geliyor 2 GB çıkıyor. Veya mesela ekranı sağlamdır diyor. İşte çalışıyor diyor. Geliyor çalışmıyor. Ha, o zaman o satış caiz değildir. Direkt ona iade edilmesi gerekiyor yani. Ancak bu şartlar yerindeyse bu satış caizdir. İşte bir ikinci satış çeşidi de budur. Bir de ve bey'u aynin gaibetin. Bir de gaib bir şey. Yani yanında bulunmayan, bilinmeyen bir şeyi sana satıyor. Lem tuşahit ve sen de görmemişsin. Görülmemiş de. Efela yecuzu, bu da caiz değil. Bilmiyorsun ki, görmemişsin ki. Yani gayipten kastı özellikleri de sana sayılmamış. Ya diyor benim bir işte şeyim var, bir bilgisayarım var. Satıyorum. Alıyorsan sana 3000 liraya vereceğim. Tam vereceksin de bunun özellikleri nelerdir? Bunu bir görebilir miyim? Ne? Hayır diyor. Alıyorsan al, satıyorum. Almıyorsan satmıyorum. İşte o durumda mesela caiz değildir. Sen alıyorum desen dahi o satıcı İslam'a göre caiz değildir. Niye? Çünkü ne özelliklerini biliyorsun ne de lem tüşahit görmemişsin zaten. Onun için caiz değil. Fela yecuzu, bu alışveriş çeşidi caiz değildir. Yani adam mesela ya diyor işte bende 10 tane kitap var. Bir tanesini sana satacağım. Yani şimdi bir tane sana satacağım dediğin zaman bu gaiptir. Bu bilinmeyen bir şeydir. Sen ne özelliklerini biliyorsun ne de onu görmüşsün. O tür bir şeyi almak caiz değildir. Bu üç alışveriş çeşidini gördük. Birincisi zaten görebiliyorsun, bakabiliyorsun ki bu caizdir. İkincisi tam tersi, ne görebiliyorsun ne özelliklerini biliyorsun. Bu caiz değildir. Üçüncüsü evet göremiyorsun ama yani özelliklerini biliyorsun. Sana geldiği zaman o özellikle çıkarsa o caizdir. Ve yasihu dürüsttür bey'u kulli tahirin. Her temiz şeyin satışı caizdir. Ha, sadece temiz mi? Temiz olması yetmez. Muntefe'in bihi, bir de fayda sağlayacak kişiye. Yani kişi ondan yararlanabilecek. Yararsız olan kişinin faydasına olmayan şey satışı caiz değildir. Bir de memlukin. Bir de evet kişinin kendi malı olan şeylerin satışı caizdir. Yani mesela satışın tam tersini söylüyor. وَلَا يَسِحُ caiz değildir. Bey'u aynin necisetin. Necis aynı cisim demektir. Necis bir şeyi, bir cismi satmak, bir maddeyi satmak caiz değil. Mesela günümüzde tezekler var. Hani yakılmak için toplanılıyor ya. Veya mesela tarlada gübre olarak kullanılması için mesela tutuluyor bunlar. Şimdi bu tür şeyleri satmak caiz değil. Niye? Çünkü necistir. Temiz değildir. Her ne kadar mesela faydalı da olsa, çünkü kişinin faydası var kişiye, kalkıp mesela sen ne yapıyorsun? O tezeyi ya yakıt olarak kullanıyorsun kışın ya da tarlada gübre olarak kullanıyorsun. Bunun faydası var ancak necistir. Mesela köpek satılmaz. Niye? Çünkü köpek necistir Şafii mezhebine göre. Domuz Şafii mezhebine göre necistir. Bunlar satılmaz. İşte ölen hayvanın derisi mesela eğer dibağlanmamışsa necistir. Bunlar satılmaz. Ve la ve caiz değildir. Ma la menfeate fi fayda bulunmayan şeyin, kendisinde yarar bulunmayan şeyin de satılması caiz değil. Yani mesela iki tane buğday satacak adam. Yani iki tane buğday tanesi, işte bir tane pirinç tanesi satarsa bu caiz değil. Niye? Çünkü bunlardan bir fayda elde edilmiyor. Ya da mesela adam karınca satacak. İşte diyor bak şu karıncaları sana satıyorum. Benim karıncalarımdır. Bir kutunun içerisinde diyor. Sen karıncayı alsan sana ne faydası olacak yani? Faydası yararı olmadığı için o karıncaları satmak faydası yararı olmayan şeyi caiz değildir. Bir de satışı yapabilmen için senin mülkiyetinde olması lazım. Senin kendi malın olması lazım. Yani mesela adama diyorsun ki bak şu gökte uçan kuşu sana satıyorum. Yani adam sana güler çünkü senin değil ki sen satasın. Hadi diyelim bu adam kabul etti, yine caiz olmaz. Tamam hani dese ben sana vereceğim parayı, yine caiz değildir çünkü İslam bunu kabul etmiyor. Peki necis bir şeyi nasıl satabiliriz? Yani mesela bir mal necistir ve biz satacağız o malı. O zaman şu şekilde satılabilir. Yani mesela adam inek besliyor adam. İnek besliyor. İneklerinden işte o topladığı tezeyi toplamış bir yere. Satışı caiz değil. Ama mesela şu şekilde yapabilir ancak necis bir şey satmak. Adam diyor ki normalde bunlar benim malımdır. Ancak şu para karşılığında bu malımı bir nevi artık bu malımı terk edeceğim. Bu malımı bırakacağım. Hani normalde satmıyor. Hani bu malı terk ediyor. Yani bu mal artık benim değil ha. Yani şöyle düşünelim. Yani kapısının önünde şeyi var. Malı var, necistir. Veya mesela köpeği var. Kendi köpeğidir. Valla diyor bu köpek normalde satışı caiz değil ama işte bu köpeği ben satışı caiz değil ama eğer şu kadar para verirsen ben bu köpekten vazgeçerim artık. Yani kendim artık sahiplenmekten vazgeçerim. Artık benim malım de olmadığı için sen kendine sahiplenebilirsin. İşte kapının önündeki tezeyi sahiplenmekten vazgeçerim. Artık benim malım değil. O zaman sen kendini alabilirsin. Yani ancak bu şekilde caizdir necis bir şeyi satmak.
Ama mesela dediğimiz gibi faydasız şey olursa o zaman ayrı. Ya mesela dedim şimdi günümüzde dedik ya karınca satılmaz. Yani günümüzde şeyler var. İnsanlar evlerinde sırf hani hobi olsun diye kalkıp karınca kolonileri yapıyor. Hani yerin altında karıncaların yuvaları var ya. Onların mesela maddeyle yapılmış iki cam arasında, şeffaf cam arasında bu tür şeyleri satıyorlar mesela. Yani bunların alınması mesela normalde bakarsan fayda olmadığı için caizdir. Ancak dediğimiz gibi bu şekilde, bu yöntemlerle yine faydası olmayan şey de satılabilir. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin.